Diğer e, fakülteleriniz, diğer meslek yüksekokullarınızı da konuşmak istiyorum. E, yani e, havacılığı konuştuk. E, fa- tı-
Şimdi biz havacılık, onu söyleyeyim. Şimdi biz Ballıca Kampüsü'nü çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Hakikaten orada yaklaşık yedi yüz dönüm bir alan var. Eski tekelden kalma. İşte altmış tane bin metrekarelik hangarlar var. üç tane beş bin metrekare. O beş bin metrekarelik hangarlar laboratuvar olarak inşa ediyoruz. Bir kısmı yapılmıştı. Şimdi biz devam ediyoruz onları yapmaya. O altmış hangarı da e, biz e, fakülte olarak planlıyoruz. Şu anda onların dönüşümünü yapacağız.
Hı.
Tek kat üzerinden. İşte uçak havacılık fakültesini de oraya taşıyacağız. E, Mimarlık Tasarım Fakültesi inşallah seneye orada hizmete e, girecek. Ve ileride yeni açacağımız fakülteler üzerinden yaklaşık beş fakülte oraya çok rahat bir şekilde olacak. Hakikaten oraya şu anda çalışması bitmek üzere çok otantik bir kampüs planlıyoruz oraya.
Hem sahilde çok da güzel bir yerde.
İşte o hangarlar üzerine, tek kat üzerinde, tek kat üzerinde işte kendi enerjisini üreten, kendi sulama sistemi kendi içerisinde olan son derece çevreci bir kampüs hedefimiz var orada. Onun altyapısı yapılıyor şu anda. Taslak çalışmaları yapılıyor. Ondan sonra da peyderbey işte devletimiz ödenek verdikçe tabii Samsun halkı, Samsunlu sanayici ve iş adamları bizi destekledikçe ki ben destekledik, destekliyorlar, onu da söyleyeyim. Samsun'da üniversiteye çok ciddi bir ilgi var, onun altını çizeyim.
Hı hı.
Tıp fakültesinin açılmasını noktasında çok ciddi destek var. Yani çok ciddi destek aldığımızı ifade edebiliriz. Tabii ki eleştiri yapanlar da olacaktır. Onları bir saygıyla karşılıyoruz ama o eleştirilere yaptığımız işlerle karşılık vermeyi düşünüyoruz. Yoksa sözlü karşılık vermeyi düşünmüyoruz.
on dokuz Mayıs ilçesinin de gelişmesine sebep olacak bu.
E tabii on dokuz Mayıs ilçesi e, mutlaka gelişecektir. Özellikle dedim ya, doğal bir ortam var orada. Yani o doğal ortamı biz değerlendireceğiz ve e, bu şekilde e, orayı e, düşündüğümüz şekilde bir kampüse dönüştürdüğümüz zaman e, nereden baksanız oraya bir beş altı bin, yedi bin öğrenci gelecek.
Hı hı.
Tabii e, şehir de o tarafa doğru kayıyor. Belki birkaç sene sonra şehir içerisinde kalacak on dokuz Mayıs ilçesi.
Evet.
E, dolayısıyla Samsun'un hemen periferisi ve bir parçası olacak ki çok güzel bir sahili var.
Evet.
E, özellikle onun altını çizeyim. E, bu, bu da belki değerlendirilecek. O sahil de değerlendirilmiş olacak. Turizme açılmış olacak. Ve bu şekilde şehre e, ki e, Kızılırmak Deltası var biliyorsunuz. E, UNESCO Kültürel Miras'a e, girme noktasında e, çok ciddi gayret var.
Evet. Geçici listedeydi.
Orası da buranın bir parçası olarak düşündüğünüz zaman aslında orada çok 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 ciddi bir doğal alan var. Yani ben herkesin aslında gidip e, orayı görmesini e, tavsiye ederim.
Evet.
E, sağ olsun e, belediyelerimiz de oraya ciddi ilgi göstermeye başladılar. Ciddi yatırımlar yapmaya başladılar. Ve e, aslında e, tahmin ediyorum e, beş on sene sonra e, İnsanların gidip e, doğal ortam içerisinde vakit geçirebilecekleri çok güzel bir e, alana e, o bölge tamamen e, kavuşmuş olacak.
Zaten üniversitelerin şey, yani bulundukları kentlere, ilçe olur, il olur bu fark etmez. Bulunduğu e, bölgeye bu şekilde katma değerler sağlaması lazım. Oranın değerini artırması lazım. Bu anlamda da çok güzel planlarınız var.
Yani o şimdi ona çok girmeyelim. Tabii ki o değeri artırıyorlar ama ben o üniversitelerin biraz daha fazla e, sınırlarını aşarak sadece şehre ekonomik değer değil, sadece oradaki arazilerin değerlendirilmesi olarak değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal olarak katkı sağlamaları gerektiğini düşünüyorum. Onun için biz e, etrafında bariyer olan üniversite istemiyorum ben. E, tam aksine e, tamamen üniversiteyi e, halkımıza açan, milletimize açan e, ve herkesin oradan e, yararlanmasını isteyen bir yöneticiyim.
Yani olması gereken.
Ve e, bu şekilde e, o üniversitenin e, şehrin kültürüne ve sosyal yapısına katkı sağlamasını düşünüyorum. Örneğin biz salgın dönemi öncesinde e, etkinlikler yapmaya başlamıştık.
Hı hı.
E, geçen sene ilk dönemden itibaren. Biz bu etkinlikleri belediye ile beraber yapıyorduk ve şehir merkezinde bunları yapıyorduk. Ya Ömer, Ömer Halis Demir'de yapıyorduk veya e, Atakum'daki sanat merkezinde yapıyorduk.
Evet.
Çünkü kampüslerde yapılan etkinliklerin sadece orada okuyan öğrencilere etkili olduğu ama şehir merkezinde yapılan etkinliklerin hem öğrencilere hem de halka doğrudan etkili olduğunu ve halkın kültürel ve sosyal gelişmesine ciddi katkı sağladığı inancına sahibim.
Şimdi on dokuz Mayıs ilçesine söylediğiniz planlamaya göre yedi bin üzerinde öğrenci gelecek.
Ya tabii ileri vadede yani şu, şu andaki aşağı yukarı bin beş yüz öğrenci var orada.
İnşallah. Evet, ileride beş yıl on yıl. Ha, bin beş yüz öğrenci var. Yurt problemi var mı hocam şu an orada?
Ee, ama o tabii yurt var orada, dört yüz kişilik bir yurt var. Şimdi orada e, meteorolojiden aldığımızda, meteoroloji biliyorsun oraya taşınacaktı. Bu, burası başka bir kuruma ver, başka bir yere verilecekti.
Hı hı.
O, e, olmadı. Orada meteorolojiye yapılan binalar vardı, üç tane. Onları da e, o yeri de aldık biz Milli Emlak'tan.
Hı.
E, orayı inşallah kredi yurtlarla görüşüyoruz. Onlara verip e, orada e, yaklaşık beş altı yüz kişilik daha yurt yapılacak orada.
Fakültenin içinde yurt olacak yani.
E, dolayısıyla e, eğer onları bin kişiye çıkardığımız zaman oradaki yurt sorunu e, kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.